Ya bu ne biçim tehdit böyle şefim?
Onur sakin.
Onur lütfen sakin.
Sakin.
Hocalarım burada, Onur lütfen.
Ayrıca tam olarak tehdit olmayabilir. Sonuçta o kadar nadir bir ameliyat ki merkez hastanenin bunda yer almak istemesi çok normal.
Ben öyle iyi niyetli bir taraftan söylediğini düşünmüyorum. Açıkça ameliyatı gözetleyip kontrol altına almaya çalışıyor.
Doğru.
Ya bir de abuk subuk tehdit etmiyor bizi.
Ya Onur, Onur ne yapıyorsun?
Etmedi mi?
Sakin.
Etti.
Onur, Onur burada hocalarım var Onur, biraz saygı.
Sakin. Sakin.
Bence iki teklifi de reddetmeliyiz.
Leyla hocam, sevgili hocalarım. Lütfen bakın, bu ameliyat bizim hastanemiz için çok büyük bir şans. Ve eğer bu ameliyatı Hakan Hoca gerçekleştirirse onun ne kadar büyük bir cerrah olduğunu herkes görecek. Öyle değil mi hocam?
Kararı yönetim kurulu aldı.
Kurul Erol Bey'in ameliyatını Gümüşok'ta yapmamı istediğinde bir şekilde onları ikna etmiştin ama şimdi ne hikmetse bir şey yapamadın, öyle mi?
Yapmadım. Yapamadım değil, yapmadım.
Vay. Peki neden?
Çünkü ekibine güvenmiyorum.
Ekibime güvenmiyorsun. Bu cümle Yalçın'ın mı yoksa senin mi?
Benim. Yalçın'a buraya gelmesini de ben söyledim.
Arzu, ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben sadece Erol Bey'in iyiliğini istiyorum Hakan.
Ama Yalçın'la beraber.
Yalçın beni dinlemek zorunda. Sen de öyle. Yoksa bu hastane içindekilerle birlikte tarihe gömülür.
Bilmiyorum.
Peki ekibi değiştirmeyi düşünmez misin?
O ne demek öyle?
Yani Yalçın'ın dediği şöyle haklı olabilir. Eğer bu ameliyatta yanlış bir şey olursa sonuçta onların dediğini yaptığın için sorumluluğu da bölüşmüş oluruz.
Turgut.
Yine bizim şu anda her koşulda ve durumda Hakan'a yardımcı olmamız lazım.
Ben kendi kısmımı 5 dakika indirebilirim.
Bu yeterli olur mu?
Sen ne diyorsun ya? Hele şükür ya, hele şükür. Gel. Ha? <laughs> Harika. Evet. Yok mu azaltan? Hadi pamuk eller tahtaya. Hadi. Hadi hanımlar, beyler. Mine hemşire.
Yani ben şu an bir sayı söyleyemiyorum ama elimizden geldiğinden daha da hızlı oluruz. Ne diyorsun Onur?
Siz hiç merak etmeyin Hakan Hocam. Biz gelecek olan hemşirelerden çok daha ileride bir yerde oluruz.
Aslanım be!
Ona şüphe yok zaten. Bravo, çok iyi. Evet. Turgut Hocam. Turgut Hocam, bak. Biz o ameliyathaneye gireceğiz ve daha önce ne yapıyorsak aynısını yapacağız. Sen olmadan ben bunu başaramam. Arkadaşlar, ben bu ameliyatı 6 saatte yaparım dedim çünkü amacım bu ameliyatı sizinle birlikte yapmaktı. Diğer insanlar sizlere baktıklarında ne görüyorlar bilmiyorum ama ben size baktığımda şunu görüyorum. Siz çok yetenekli ve çok özel bir ekipsiniz. Sakın. Zaten bunlar benim ağzımdan zar zor çıktı. Bir de alkışlamaya kalkma lütfen.
Hakan Hocam, bakın ben bunu her gün ve her dakika söylüyorum, inanın buna. Ama ya siz söyleyince böyle kulağa daha güzel geliyor be hocam.
Peki canlı ameliyat konusunda emin misin? Hı?
Bazen o kadar can sıkıcı oluyorsun ki. Teşekkürler. Bekle. <clears throat> Alo Yalçın. Canlı ameliyat teklifini kabul ediyorum, evet. Yalnız Erol Bey'in rızasını alman lazım. Sonuçta hastanın rızası olmadan olmaz. Ha oldu ki alamadın, artık şansına küs. Şimdi ne yapacaksın? Mazeretin de kalmadı. Sihirli kelimeyi söylerdi.
Turgut ve kaprisi.
Turgut, senin evet demen çok önemli.
Ben ameliyata sedatifle başlayacağım. Ve kendimi 6 saate göre ayarlayacağım. Eğer bu iş uzarsa bu beni de çok büyük riske sokar. Dolayısıyla hepimizin elini çabuk tutması gerekecek.
Başka çare yok. Budur ya. Bu.
Oh be, oh.
Tamam. Ne kanırttın be? Evet. Evet arkadaşlar. Hadi şu işi yapalım.
Tam da tahmin ettiğim gibi canlı yayını tercih etti. Şimdi sıra sende. Erol Bey'i ikna et. Hakan'ın tekrar araya girip bizi engellemesine izin verme.
Tamam, en iyi doktorları ayarlamanı istiyorum.
Hiç merak etme. En iyi ekibimle orada olacağım. Ameliyatı her şeyiyle, ayrıntılarıyla inceleyeceğim. Merak etme. Her şey yolunda olacak.
Sana güvendiğim için pişman olmak istemiyorum.
Olma o zaman.
Umarım. Yoksa ikimiz de çok üzülürüz.